Arkadaşlar merhaba. Karsan'ın bilançosuna bakacağız. Evvela arkadaşlar bu videoyu durdurun, şu ekrandaki yasal uyarıyı bir okuyun. İkincisi, burada gördüğünüz her şey ama her şey çeyreklik, buna nakit döndürme süresi de dahil. Nakit döndürme süresi hem geçen yılın aynı dönemine göre hem bir önceki döneme göre uzamış arkadaşlar. Bu da hoş bir şey değil. Bunun ideali nötr olması arkadaşlar. Onu size söyleyeyim yani. En güzeli sıfırdır yani. Onu ne eksi ne fazla. Net işletme sermayesinde açık var mı? Evet, açık varmış ve artarak devam etmiş. 722 milyondan 760 milyon açığa dönüşmüş. Bu ne demek? Net işletme sermayesindeki açık. Şirket tam kapasite çalışabilmesi için sermaye ihtiyacı vardı anlamına gelir. Şirket isterse bunu bankadan tedarik edebilir, isterse faizler çok yüksek deyip eksik çalışmaya devam edebilir. Ama şu anda açık olduğu aşikar. Bakalım bu açık ne olmuş? Evet, reel anlamda da çoğalmış. Öz kaynakların %16.75'ine yükselmiş. Net borca bakalım. Net borç 5 milyar 288 milyondan 5 milyar 798 milyona nominal anlamda yükselmiş. Reel anlamda yükselmiş mi? Evet, reel anlamda da öz kaynakların %87.5'inden %101'ine yükselmiş. Sevgili arkadaşlar, ben bu borç öz kaynağın %50'sini geçince ben burada risk görüyorum. Siz görürsünüz, görmezsiniz. O sizin bileceğiniz iş. Hem şeyde sorun var. İşletme sermayesinde değil mi? Açık var. Hem borçta yükselme var. Bir de nakit akışı da eksi ise Allah'tan o eksi değilmiş ama eksi olmak üzere o da arkadaşlar. Bu da bir sonraki çeyrek negatif gelirse şirkette ciddi sıkıntılar olduğunu görürüz arkadaşlar. Öyle düşünürüz yani. Şimdi yatırım yapmış mı? Evet arkadaşlar, rutin dışına çıkan herhangi bir yatırım yok. En az bu çeyrekte yok. Stoklar çeyrekte %43.88 oranında artmış. Yabancı para pozisyonu 974 milyon eksiden 550 milyona düşmüş yani. Ama yine eksi. O da öz kaynakların 9.6'sına denk geliyor. Dövizdeki hareket şirkette çok cüzi bir etkisi olur. Yani çok fazla olmaz. Sevgili arkadaşlar. Şimdi buraya kadar etkinliklere baktık. Ben etkinlikleri yani 45, 100 üzerinden 45 öyle söyleyeyim.
Sıra geldi faaliyetlere. Evvela şu sarı zemin üzerindeki rakamlara bakarsak herhangi bir çeyreğin kendisinden bir yıl önceki çeyrekle performansını ölçüyor. Mesela altılara bakarsak 123'ten 28.96'ya gerilemiş, %76 gerilemiş arkadaşlar. Yani son 4 çeyrektir gerileme devam ediyor. Son 2 çeyrektir biraz düşüş olsa da tekrar atağa geçmiş arkadaşlar. Geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynağıyla %46.66 oranında bir hasılat yaparken şu anda bu oran 25.24'e gerilemiş. Bir önceki çeyrek 110'muş. Bu da sevgili arkadaşlar her iki çeyrekten kötü bir performans olmuş. Şirket hasılat kaybı yaşıyor arkadaşlar. Gelelim FAVÖK'e. FAVÖK geçen yıl 1.28'miş. Şu anda eksi FAVÖK yazmış. Yani ne demek eksi FAVÖK? Şirket yaptığı esas işten zarar etmiş. Bu ciddi bir sorun olduğunu gösterir şirketten. Bir önceki çeyrekte 21.53'müş. Bu da her iki çeyrekten kötü bir performans olmuş. Gelelim net kara. Net kar geçen sene 0.24'müş. Şu anda eksiye düşmüş. Eksi 4.76. Bir önceki çeyrekte 19'muş. Bu da her iki çeyrekten kötü bir performans olmuş. Yıllık büyümeye bakalım. Pardon, öz kaynak büyümesine bakmadık çeyreklik. Çeyreklikte öz kaynaklar 5.09 oranında azalmış. Bu da her çeyrekten kötü olmuş. Şimdi şapkayı önünüze koyun arkadaşlar. Sizin ortak olduğunuz neydi? Öz kaynaklar. Öz kaynaklar bir çeyrekte %5 azalmış. Bu bilançoya kimse iyi bilanço diyer mi? Ben demem, sizi bilmiyorum. Bilanço vasat. Yıllık öz kaynak büyümesine bakarsak geçen yıl 76.4'ten 72'ye düşmüş. Bir önceki çeyrekte 75'miş. Bu her iki çeyrekten kötü bir performans olmuş. Tarihsel çarpanlarla cari çarpanlara bakalım. 5 yılın en düşük FK'sı eksiymiş. Yine eksi FK'da. 5 yılın en düşük piyasa değeri defter değeri 1.25'miş. Şu anda 1.72, en düşüğünün 1.38 katı. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de eksi olmuş arkadaşlar. Halka açıklık oranı %39.40. Halka açıklığın tamamını almak için gereken para 3 milyar 894 milyon. Fiyat hareketine bakarsak 19.46 zirvesinden %43.58 aşağıda. Bir yıl önce 13.31'miş. Oradan anda %17.5 aşağıda, bir de enflasyon darbeyi vurmuş. Bir önceki çeyrek 12.39'muş. Oradan alan da %11 zararda. Şu anda 11.05. Bakalım bundan sonra ne olacak? Bilanço geldiğinde böyleymiş. Oradan da %0.9 yani %1'e yaklaşık bir kaybolmuş. Zirve dahil. Bir yıl içerisinde nereden alırsa alsın yatırımcısı para kazanamamış arkadaşlar.
Buraya kadar etkinlikleri, faaliyetleri anlattık. Çarpanlara baktık, fiyat hareketine baktık. Şimdi geleceğe bakacağız, değil mi? Bu bilanço, bunların hepsi geçmişte kaldı. Biz geçmişi değil, geleceği satın alırız. Gelecekle ilgili bir çalışma yapmamız lazım. Bir simülasyon yapmamız lazım. Bunu nasıl yapacağız? Elimizde veriler var, değil mi? Elimizde hasılat verisi var, FAVÖK verisi var, net kar verisi var, öz kaynak büyüme verisi var. Ve bunların eğimleri var. Aşağı mı gidiyor, yukarı mı gidiyor, değil mi? Bütün bunların hepsini siz Excel'e işlerseniz Excel sizin adınıza bir tahminde bulunuyor. Bakalım bir önceki tahmin ne tahmin etmişiz, ne kadar yanılmışız ona bakalım arkadaşlar. Bir önceki tahmin, benim tahminim 7.38'miş. Benim tahminimden %13.6 daha aşağı bir performans göstererek gerçekleşen 6.37 olmuş. %10'u geçtiği için ben de burada yanılmışım arkadaşlar. Ama aşağı doğru gelmiş, onu da söyleyeyim. Şimdi defter değeri 6.37, ben 7.03 bekliyorum. Çeyreklik öz kaynak büyümesi şu anda 18'miş. Bunun 10'a düşeceğini düşünüyorum, 10.31'e. Fiyat 10.98, benim bulduğum değer 7 lira 97 kuruş. Bu da bunun içinde de 73 günlük faiz var. Anlık değerimiz 6 lira 78 kuruş. Şimdi çoğunuz şunu diyeceksiniz. Ya buraya mı düşecek? Arkadaşlar ben fiyatın nereye gideceğini ya da nereye düşeceğini bilmiyorum. Bilsem en düşükten kendim alıp en yüksekten kendim satarım. Böyle bir kudretim yok. Ben hiçbir şeyde gitmez demem, tekrar buradan kalkar 50 lira olur, 150 lira olur, 550 olur. Ben bunu bilmem mümkün değil. Parası olan birisi bunu rahatlıkla alıp götürebilir. Ben gitmez demem, etmez derim arkadaşlar, etmez. Ama nereye giderse gitsin bütün balonlar patlamaya mecburdur, mahkumdur. Bunun lamucumu yok yani. Bütün balonlar da patlamıştır zaten. Tabii ben fiyat alıp satmıyorum ama değer alıp satıyorum. Değer oluşturan şey şirketin öz kaynakları, onu çoğaltma potansiyeli ve alternatif yatırımla olan korelasyonu sonucu çıkan matematiksel rakama ben değer veriyorum arkadaşlar. Niye böyle çok düşük? Ya arkadaşlar 6.37'lik bir varlık var. Ve sen o varlığı 10.31 oranda çoğaltırsan bu 73 gün sonra sana kazandıracağı para 53 kuruştur. Sen bu 6.37'lik mala 10.98 veriyorsun değil mi? Fazla veriyorsun. İşte bunu da faize koyduğunda 1 lira 3 kuruş getirisi var. O zaman hangisi? Değil mi? Şu anda faiz getirisi şirketin getirisinin iki katı. İşte bu nedenle olmamış diyoruz. Ama sen dersen ki ya 10.31 büyüme olmayacak, daha fazla büyüme olacak. Bir önceki çeyrek tahmin etmişiz. Bizim beklentimizden daha da aşağı gelmiş.
İnşallah 10.31 olur. Daha aşağı gelmez yani. <laughs> Onu söylüyorum. Bir ikincisi, ya sen faizi kullanıyorsun. Ben faizle işlem yapmıyorum. Benim altınla yapıyorum. Gümüşle yapıyorum veya işte arsayla yapıyorum, tarla yapıyorum. Senin başka bir alternatif yatırım aracın olabilir. Buradaki yatırım aracındaki getirisi de değişik olabilir ve senin değerin şahsi olarak aşağı ya da yukarı çıkabilir. Ben ille de bu büyüme olmayacak değil mi? Bu matematiksel arkadaşlar. Matematiksel bir tahmin. Ama sen daha doğru bir tahmin yapmak için gidip faaliyet raporlarını okuyup teşviği var mı, tüşviği var mı, alacağı var mı, vereceği var mı, ne kadar faiz ödeyecek, bunların hepsini hesaplayıp daha doğru sonuçlara varabilirsin. Ancak burada haliyle 600 tane şirket var. Benim bunu yapmam mümkün değil. Dolayısıyla matematiğe başvuruyorum. Matematikte bana bunun yatırım için şu anda cazip olmadığını, ya fiyatın geriye geleceğini ya da şu öz kaynak büyümesini benim beklentimin üstüne çıkacağını söylüyor. Aksi takdirde bu yatırım için şu anda cazip değil ve buna da ben olmamış, olmamış, olmamış diyorum. Videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olur, bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.